Tabii yeni bir partide 5 yıllık bir parti ve kendi özgül ağırlığını hiçbir seçimde tartamamış bir siyasi partiden bahsediyoruz aslında.
Hı hı.
İlk defa bir özgül ağırlığı hedefi ve iddiası olan bir sürece doğru giriyoruz. Kolay olmadı. Ben biliyorsunuz Buca İlçe Başkanlığı ve Belediye Başkanlığı'ndan sonra yaklaşık bir yıl kendimi geriye çekerek Türkiye siyasetini, İzmir siyasetini bir izleme şansım yakaladım. Bu bende bir aslında daha bir derinlik sağladı bir şekilde. Eksiklikleri gördüm. Yani Deva Partisi'nin nerede eksik kaldığını, neler yapması gerektiğini, İzmir'le ilgili hangi projeksiyonlarda adım atması gerektiğini. Ve Sayın Genel Başkan özellikle kıymetli arkadaşımız Seda Hanım'ın milletvekilliğinde bir yön değiştirmesiyle kadrolarda çok ciddi bir değişiklik oldu. Biz aslında Seda Hanım'la beraber giden bir siyasi arkadaşımız yok. Seda Hanım tek başına gitti milletvekili olarak. Bütün kadrolarımız hazır. Onları sadece yeniden bir sinerji ve enerji vermek ve bir umut ışığı yakmak gerekiyor. Tabii biz geçmişte işte bizim kuruluş aşamamızda bazı matematiksel değerlerimiz vardı. İşte %30 kadın kotası, %30 genç kotası, %30 daha önce hiç siyaset yapmamış insanlar olaraktı. Tabii bütün bunlar kota kota ve daha önce siyasete girmemiş insanlar deyince böyle iktidarın İzmir'de bir tarafta AK Parti gibi 20 yıldır güçlü bir iktidar, bir tarafta da çok uzun yıllardır İzmir'i yöneten yerel iktidar var. Aslında iki tane güçlü iktidar var. Bu iki iktidarın yarattığı bir paya var İzmir'de. Yani birisi kamu kurumlarında, diğeri belediye kurumlarında. Biz bu iki yapının arasında sıkıştık açıkçası. Yani bunu görmek lazım. Buradan yeni bir çıkış noktası yakalayıp İzmirli'nin alternatifsiz olmadığını, yani İzmir aslında bir duruş kentidir, bir demokrat kenttir, bir kültürdür, bir sanat kentidir. Bütün bu İzmir'i hatırlatacak politik söylemlerimizi, politik önerilerimizi İzmirli'nin karşısına sunacağız. Ben bu sunuş sonrasında İzmirli'nin DEVA'ya daha farklı bir sahip çıkma sürecini yaşayacağını düşünüyorum. Dediğim gibi dilimiz de çok ayrıştırıcı olmayacak bu anlamda. Sürekli çözüm önerileri ve sorunlar üzerine yoğunlaşan bir siyaset anlayışımız olacak. Kronik çekişmelerden, kronik laf yetiştirmelerden uzak bir siyaset anlayışımız olacak. Bu anlamda kendimizi açıkçası ifade etme konusunda İzmir'i tanıyan bir il başkanı olarak görev yapacağım. Siyaset alanında, sivil toplum kuruluşlarında, basın dünyasında çok uzun yıllardır ve sistemli bir ilişki kurarak, yani bir güven telkin ederek bu noktalara geldi bu ilişkiler. Bu ilişkileri çerçevesinde de partiyi kabul edilir hale getirmeye çalışıyorum. Şu anda yeni bir il yönetimi oluşturma aşamasındayız. Mevcut il yönetimdeki arkadaşlarım birçoğu istifalarını verdiler. Bir önümüzdeki günlerde yeni bir yönetim listesiyle genel başkanımın karşısına çıkacağım. Bu listeyi oluştururken İzmir'in sivil toplum örgütlerinden, daha önce siyaset yapmış ama bir şekilde kırılmış, partimize emek vermiş arkadaşlarımızdan, derneklerden, İzmir'in akil dünyasında İzmir'e dair söz söylemek isteyen ama kendisine bir türlü bir çıkış yolu bulamayan herkesle diyalog kurup bu harmanda bir çabalarının olması gerekliliği konusunda kendilerine bir yol açmayı düşünüyorum. Ortak aklı çok kıymetli buluyorum. Siyasette tek başına hiçbirinin ve hiç kimsenin başarılı olabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Bu anlamda bir ekip kurup İzmir'in karşısına çıkacağız inşallah.